Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hazırlandım. Dışarı çıkıyoruz. Eşimin bana verdiği doğum günü yemek sözünü bugün tutuyor. Öyle yani o kadar modum yok. Gördüğünüz gibi pek süslenmedim. Bir kipriğimi kaldırdım, boyamadım da. Bir kaşım boyalı. O kadar. Şöyle standart rahat bir şey olsun diye böyle giyindim. Kızım arkada. Eşim geldi, arabasını duyuyorum. Yolda açarım. Eşim önden yürüyor. Bugün bir değişiklik olsun. Japon yemeği yemeğine gidelim dedik. Gidiyoruz. Aslında benim orada çok yiyeceğim yemekler yok. Yani e, çok hani Türk yemeklerinin her şeyini yerim ama e, onların yemeklerinden seçiciyim. Hani ellerine sağlık. Hepsi lezzetli gözüküyor ama bazı e, ne deniyordu kız ona? Bazı balıkları sevmiyorum işte. <laughs> Bazı balıkları yemiyorum. Onların genelde kullandığı balıklar. Neyse. Gidelim bakalım, görelim. Ay, yokuş yukarı çıktığım için baya nefessiz kaldım. Japon yemeği yeri de bize çok yakın. Öyle. Bu da benim iki tatlışlarım. Babası <laughs> omuzunda taşıyor onu. Ay Allah. Eşim bana bakıp duruyor geç çıktık diye. Ama ne yapayım, insan çocuklu olunca. Tamam erken hazırlanabilirdim ama Lina'yı dedesi almıştı. Sevmek için. Çünkü babam işe gidecek. Zamanı ol- olduğu için seveyim dedi. Ich bin von außen pusten. Neyse girelim görelim, sonra açarım tekrardan. Evet arkadaşlar.
Genelde en sevdiğim burada bunlar. İçeceğimizi de aldık. Eşim şimdi sırada. Burada da benim bir de kızım oturuyor. Merhaba arkadaşlar. Gece saat iki yirmi sekiz şu an. Ee, kızım koltukta uyuyor. Yeni uyudu. Ben hala uyumuyorum. Eşim uyuyor. Ee, bir saat, evet bir saat önce annemlerdeydim. Geldim. Öyle. Ee, dediğim gibi işte Japonlara yemek yemeye gittik. İyiydi, güzeldi, hoştu. Ara sıra gidilir. Evet. Evdeyim. Bundan sonraki günde video günü olacak. Ee, ben herhalde haftada iki defa paylaşmaya karar verdim. Böyle gelgitlerim çok oldu bu aralar. İyice yerine oturana kadar. Ee, dediğim gibi her gün paylaşıyordum. Ondan sonra da haftada bir kere yaptım, iki defa. Ondan sonra uyandım mı diye bakıyorum bu arada. Ondan sonra da eşim dedi ki bir kere değil iki kere yap, çünkü her gün çekiyorum ve her gün çekmem hep yani gerçekten e, elli dakikanın üstü oluyor. Ondan sonra da bir haftanın içine zor sığdırıyorum. O yüzden zaten bu videoyu da iki gün ve üç gün sonra paylaş, paylaştıktan sonra siz de anlayacaksınız. Daha fazla zamanım üç gün, hep üç gün üç gün yapacağım herhalde. üç gün dört gün, üç gün dört gün öyle olacak. Öyle. Hayırlısı olsun şimdiden bize. Sonra da işte yarın da açarım tekrardan. O yüzden şimdiden görüşürüz. Dişlerimi fırçalayayım, ondan sonra yatacağım ben de. Daha fazla ayakta kalamam. Cindavileri ise izledim. Narin ablayı izledim. Şu anki eski video. Oğlu Kadir'i izledim. Kızı Meyze'yi daha izlemedim. Ona herhalde dişimi fırçaladıktan sonra onu da izleyeceğim. Ondan sonra kim vardı bir de?
Aa, neydi adları ya? Japon bir kız vardı. İsmini unuttum. Medina, Madina, Medina, Medina'ydı herhalde. Ya da o, onun kızının. Neyse onu da izleyeceğim. Ama onu da yarına kalacak artık. Yani uykuya bağlı. Eğer uykum yoksa onu izleyeceğim. Neyse çok uzatma hadi. Görüşürüz.
Aa! Beni mi çekiyor?
Be.
Boğazımda kalmış.
<laughs>
Ben senin telefonunla çok iğrenç çıkıyor.
Ne yapayım? Ne yapabilirim?
Ne bileyim.
Bu iş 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 arkadaşı ya Sloboda'nın. Bizim tavayı yapmadı.
Hoppa hoppa.
Canlar biz dışarıdaydık, alışveriş yaptık. Ee, ikizlerden bir tanesi, bir de Bahar, bir de ben. Ee, Lina'mı annemlerde bıraktım, eve yürüyoruz.
Bunu koymayacaksın değil mi?
Alışverişimi Doch. Alış, alışverişimi eve bıraktıktan sonra anneme çıkacağım.
Hayır.
Bir kağıt işi var, onu halledeceğiz.
Çok bakım tutma, iğrenç çıkıyor.
Öyle. Yani bugün çok şey yapmadım. Çekim yapmadım. <laughs> Yalan ne yalan söyleyeyim, dün Japon yemeğinden kalma biraz çok sancılarım oldu karnımda. Bayağı yağlıydı çünkü yemek. Hala midem bulanıyor açıkçası. Ee,
Hiç gözükmüyor.
olsun, biraz gözüküyor. Öyle. O yüzden biraz geç çıktım. Kamerayı geç açtım. Ama yapacak bir şey yok. Eve gidiyorum. Sonra eşim gelecek işte öyle. Bakalım artık. Yarın tekrar çekim yapıp sonra videoyu paylaşacağım. İnşallah Allah izin verirse.
Hemen
Haydi bakalım. Arkadaşlar bugün üçüncü gündeyiz.
Sesini alır mısın? Sizi seksi.
Hayır, anne, anneannesini istiyor Lina.
Gel gidelim hemen.
Babam, annem, kız kardeşim, ikiz kardeşlerim, arkadaşı ve ben. Hepimiz şu an Globus'tayız, yani Baumarkt'ta. Ee, Bahar'ın odasındaki lamba patlamış, onu arıyoruz. <laughs> Bir de eşime az önce gösterdiğim şeyi makineden aldım.
Aa.
Dur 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 dur. Bahar ben bu tarafa gidiyorum. Burada eşim var. E, Engin nerede? Yılmaz benle gelin. Çocukları genelde kendimle taşımayı istiyorum. Çünkü onlar yolunu kaybetti mi kötü oluyor.
Şimdi en son kızım, kız kardeşim bir de ben kaldık. Ötekiler hepsi en önde, biz en arkadayız. <laughs> Bir şey arıyoruz, bulamıyoruz çünkü.
Alttan tutma.
Gıgım gözüküyor. Tamam anladık ya, ben yukarı şey yapmam. Rezillik nerede bak. Aa, oradalar. Gördüğünüz gibi annemin mutfağındayım. Erkek kardeşimle beraber, onu çekmiyorum ama. Burada bolognese tozlarım var. Benim Engin'im bir de annem bolognese'yi çok seviyor. Genelde hep ben yukarı çıkınca yaparım bunu. Değil mi Engin?
Hı.
Ama bir gün Engin yapıyor. Öğrensin, o da yapsın artık. Orada da makarnalarımız var. Büyük geniş aile olduğumuz için kocaman eşime de götüreceğim sonra. Öyle. Hadi bakalım. Aşağıda da kolalarımız var. Bu kardeşimin, bu bizim. Orada da kızım dayısıyla beraber. Öyle. Hadi bakalım. Az önce eşime dedim ki yeni geldi işten, yemeğini yedi. Dedim ki bir kıza bakar mısın? Ben duşa girip çıkacağım. Bir çıkıyorum. İkisi böyle.
Ein Tisch ist noch leer. Ich warte nämlich auf Andi und seine Freundin. Melina hat sich gleich auf
Yapacak bir şey yok. Kızıma şimdi su hazırlıyorum. Geceleri, geceleri bilmiyorum her anne yapar mı böyle. Ben buna su dolduruyorum. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra da her uyandığında ara sıra işte sütü yapa yapı veriyorum. Sıcacık oluyor yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle bir kamerayı koyayım.
Neyse. Elinde bir şey var ya, bir şey olmaz. Ama sıkıntı olan şey bunu kırdım. Yani çok kaynatıyorum. Geceleri itaat yaptığımda hala aşırı derece sıcak oluyor. Ama öğlene doğru, yani biz uyanana kadar ılıyor içinde ama sıkıntı değil aslında. Yani saçım çok kötü gözüküyor ama yeni yıkandım, yapacak bir şey yok. Neyse. Nein, ağzına alma onu. Hı. Dede evde annem, dede burada değil, yukarıda dede. Salla onu, salla, çıkı çıkı yap, çıkı çıkı. Aferin benim kızıma. Çıkı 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 yap annem. Çıkı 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 çıkı. Salla annem. Aferin. Hmm, yine de kalktı benim kızım. Saçları dağınık değil mi annem? Olsun. Ne olacak değil mi anneciğim? Ne olacak? Çıkı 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 çıkı. Aa, ağza yok annem. Evet, bu da benim korkunç halim. Ama yapacak bir şey yok. Lina'm uyandı. Gece saat üç. üçte mi bir bakayım. Evet, saat üç yirmi yedi. Ee, ayaktayız. Ondan sonra da niye Nurcan öğlene kadar uyuyor? Neden acaba? Ama çok sıkıntı değil ya. Zaten işim gücüm yok. O yüzden ne yapacağım artık? Yarın sadece eşim işe, eşimi işine gönderdikten sonra ee, dışarı çıkmak istiyorum. Daha doğrusu paketim var. Asos'tan onu geri göndermek istiyorum. Ondan sonra Lina'mı annemlere bırakıp spora gitmek istiyorum. Biraz kendime bakmak istiyorum tekrardan. Spora ihtiyacım var. Gene üç gün oldu herhalde gitmeyeli, üç dört gün. Ya bu hafta hiç gitmedim. Hafta, geçen hafta cuma gittim. Yanlış hatırlamıyorsam en son olarak. Anneciğim ağzına alma onu.
Öyle. Şöyle tutayım da ağzına alıyor mu diye bakayım şuradan. Çirkin. Çirkin. Bu arada benim çocuk küçüklüğüme benziyormuş. Annem önce resmime baktı, ondan sonra ben bakınca anladım. Evet, bana benziyor. Sadece sadece göz renkleri ben gibi değil. Annem çıkar. Bak sana bakmadım mı hep ağzına alıyorsun. Bir göz renkleri bana benzemiyor. Çünkü maviş benim kızımın rengi. Öyle. Kim gitti? Gel diyor, gitti diyor, anne diyor, dede diyor, anneanne diyor, baba diyor, Arda diyor. Başka? Teyze demedi daha şimdiye kadar. Bahar da demedi. <laughs> Teyzesini daha henüz çağırmıyor. Değil mi anne? Teyze? Ama Bahar'ı görünce, yani teyzesini, aşırı bir sevinç, mutluluk var bu kızda. Hani biraz e, şımarıyor ya Lila'yı görünce, o yüzden hoşuna gidiyor. Ya arkadaşlar. Öyle işte. Babası uyanmasın diye de oturma odasında oturuyoruz. Daha doğrusu bazen de burada uyuyakalıyorum. Şşt! Annem, baba uyanacak. Ayıp. Ayıp. Nasıl bağırıyor? <laughs> Bu arada tokam bununla oynamasını çok seviyor. Bu da çorabı. Nedense bununla oynamasını da seviyor. Böyle. Annem gitti. Gitti. Kim gitti? Gitti diyelim. Hadi gel. Gitti. Ablalar abiler duysun. Hadi gitti de. Şşt. Küçük küçük. Neyse arkadaşlar. Şimdiden bu kadar. Tekrardan bu arada televizyon açık olduğu için gözlüklerim. Şimdiden e, gecenin vaktinden bu kadar. E, yarın tekrardan görüşmek üzere. Daha doğrusu altı yedi saat sonra.
Burger King lecker lecker.